Bugün Antalya Güvenlik Mahallesi'ndeyiz. Ali Bey'in evine Water Platinum Elite cihazımızın montajını yaptık. Gördüğünüz gibi cihazımız 5 aşamadan oluşuyor. Birinci filtre tortu toprak tutucu filtre. İkinci filtre suyun içindeki ağır metal ve kimyasalları alıyor. Üçüncü filtre klorun etkilerini tamamen yok ediyor. Dördüncü filtre membran filtre, kireci ayrıştırarak kireçli suyu atık yoluyla dışarı atıyor. Daha sonra membranımızdan çıkan suyumuz 3.2 NSF antibakteriyel çelik tankımıza geliyor. Daha sonra cihazımızda şöyle lüks bir musluğumuz var. Musluğu açtığımızda da gördüğünüz gibi 1207'li kokonat bazlı post karbonumuzdan geldikten sonra suyumuzu çeşmemizden alabiliyoruz. Şu anda cihazımızı test ediyoruz. Kurduktan sonra da görüntümüz bu. Ali Bey ve ailesine hayırlı olsun, güle güle kullanması dileğiyle.